Kim birinin kalbini kırıp onu ağlatırsa, o kişinin bedduasından sakınsın. Çünkü gözyaşı yere düşmeden ne dilerse olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuş. Biliyor musun? Bir kalbi kırmak, bir evi yıkmaktan daha kolay ama onarmak yıllar sürer. Bir söz, bir bakış, bir suskunluk bile bazen bir insanın içindeki dünyayı paramparça eder. Gönül kırmak aslında taş atmak gibidir. Sen atarsın ama yankısı göğe kadar çıkar. Ve o yankı dua mı olur, beddua mı artık senin niyetine kalır. Yunus Emre ne güzel söylemiş. Gönül çalabın tahtı,